Hoş geldin. Bugün masamızda, evet, senin bize ulaştırdığın kaynaklar duruyor. Umberto Eco'nun Gülün Adı üzerine notlar, analizler. Hatta Eco'nun kendi yazılarından alıntılar filan var.
Bayağı bir malzeme var.
Evet, bayağı. Amacımız da bu. Yani bu gerçekten devasa ve katmanlı eserin içindeki e, en değerli cevherleri, en şaşırtıcı bağlantıları senin için biraz damıtmak.
Hı hı.
Yani bu yoğun bilgi yığınında birlikte bir yolculuğa çıkacağız ve en önemli durakları keşfedeceğiz diyelim.
Kesinlikle. Çok heyecan verici bir yolculuk olacak bu. Çünkü Gülün Adı, evet, ilk bakışta on dördüncü yüzyıl İtalya'sında geçen bir manastır cinayeti gibi duruyor ama senin gönderdiğin kaynaklarda zaten altını çiziyor.
Evet.
Aslında çok daha fazlası. Yani felsefe var, tarih var, ilahiyat, gösterge bilim. Eco adeta bütün o entelektüel birikimini şey romanın dokusuna işlemiş.
Hmm.
Bu malzemelerle de romanın neden hala bu kadar güçlü, bu kadar güncel olduğunu anlamak için bence harika bir fırsatımız var önümüzde.
Öyleyse hemen başlayalım. İlk olarak yazarı, yani Umberto Eco'yu biraz daha yakından tanıyalım. Senin notlarında da sıkça vurgulanmış bir nokta bu. Eco sadece bir romancı değil.
Değil, evet.
Aynı zamanda bir akademisyen, filozof ve özellikle gösterge bilim alanında dünya çapında bir uzman. Bu akademik kimliği romanı nasıl şekillendiriyor sence? Yani bu önemli bir nokta gibi duruyor.
Bu kesinlikle kilit bir nokta. Yani Eco'nun gösterge bilimci olması, yani işaretleri, sembolleri, anlam katmanlarını inceleyen bir bilim insanı olması aslında Gülün adının temelini oluşturuyor.
Anlıyorum.
İstediği belirtilmiş.
Evet, orman benzetmesi ilginç.
İşte gösterge bilim bilgisi ona bu çok katmanlı ormanı kurma imkanını veriyor. Okur sadece hikayeyi takip etmiyor aslında, aynı zamanda sürekli anlamları çözmeye çalışıyor. Bir tür dedektiflik yapıyor okurda.
Bu anlam çözme meselesi hakikaten önemli. bin dokuz yüz seksende yayımlandığında romanın yarattığı etkiyi düşününce, dünya çapında bir bestseller oluyor, çok satıyor.
Hem de nasıl?
Ama aynı zamanda entelektüel çevrelerde de böyle hararetli tartışmalara yol açıyor. Senin derlediğin eleştirilerde de bu ikiliye işaret ediliyor. Yani hem popüler hem de bu kadar derin olmayı nasıl başarıyor?
Sanırım sırrı Eco'nun farklı okuma seviyelerini aynı anda tatmin edebilmesinde yatıyor. Yani yüzeyde sürükleyici, gizemli bir polisiye var. Kim yaptı, neden yaptı?
Evet, klasik sorular.
Bu sorular okuru sayfaları hızla çevirmeye itiyor. Ama biraz daha derine inince, senin de notlarında belirttiğin gibi, tarihi bir romanın zengin atmosferi çıkıyor karşımıza. Orta Çağ manastır yaşamının detayları, dönemin siyasi ve dini çatışmaları ve en derinde de işte o felsefi sorgulamalar, bilginin doğası, hakikat arayışı gibi evrensel temalar yatıyor.
Hı hı.
Eco, her okurun kendi ilgisine ve birikimine göre farklı bir katmandan romana dahil olmasına izin veriyor sanki.
Gerçekten harika bir denge kurmuş.
Peki o zaman hikayenin kendisine, yani o polisiye katmanına bir dalalım. bin üç yüz yirmi yedi yılındayız, Kuzey İtalya'da, Apeninler'de izole bir Benedikten manastırı.
Evet.
Dış dünyadan kopuk, kendi kuralları, kendi sırlarıyla yaşayan bir yer. Ve bu görünüşte huzurlu manastırda birbiri ardına tuhaf ölümler yaşanmaya başlıyor. Tam bir kapalı oda gizemi atmosferi yani.
Aynen öyle. Tam bir kapalı kutu. Ve bu gizemi çözmek üzere manastıra gelen bir dedektifimiz var. Baskerville William. Kendisi bir Fransisken keşişi, eski bir engizisyon görevlisi ama.
Ama farklı biri.
Evet, alışılagelmiş dogmatik figürlerden çok farklı. Senin kaynaklarında William'ın karakter analizleri oldukça detaylı. Sherlock Holmes benzetmesi sıkça yapılıyor ki haklı bir benzetme bence de.
Evet, o keskin gözlem yeteneği.
Aynen, keskin bir gözlem yeteneği var, mantıksal çıkarım gücü, olaylara şüpheyle yaklaşımı, bunlarla öne çıkıyor. Ancak Holmes'tan farklı olarak William'ın dünyası sadece akılla değil, aynı zamanda inanç ve teolojiyle de şekilleniyor. Bu da karaktere ayrı bir derinlik katıyor tabii.
William'ın yanında bir de genç çırağı var, Melkili Adso. Romanı onun ağzından dinliyoruz. Yıllar sonra yaşlılığında o bir haftalık korkunç olayları anımsıyor ve kaleme alıyor. Adso'nun bu anlatıcı rolü neden önemli sence? Senin notlarında onun masumiyetine ve öğrenme sürecine vurgu yapılmış.
Adso'nun rolü çok katmanlı gerçekten. Birincisi, o bizim olaylara tanıklık eden gözümüz ve kulağımız. Genç, tecrübesiz ve biraz da saf olduğu için biz de onunla birlikte hem manastırın gizemlerini hem de William'ın düşünce yapısını keşfediyoruz aslında.
Hı hı, onunla birlikte öğreniyoruz.
Aynen. İkincisi, Adso'nun anlatımı olayların sadece soğuk bir raporu değil, aynı zamanda kişisel bir gelişim hikayesi. Yani korku, aşk, şüphe, hayranlık gibi duyguları onun üzerinden deneyimliyoruz. Senin kaynaklarından birinde Adso'nun okurun duygusal çapası olduğu belirtilmiş.
Güzel bir tabir.
Evet, bence çok yerinde bir tespit. O olmasa roman çok daha mesafeli, daha akademik kalabilirdi belki de.
Ve bu cinayetlerin merkezinde manastırın adeta bir labirent gibi tasarlanmış devasa kütüphanesi var. Ve orada saklanan bir sır.
Evet, o meşhur kütüphane.
Tüm ölümlerin nedeni Aristoteles'in Poetikası'nın kayıp olduğu düşünülen ikinci kitabı. Yani komedi ve gülme üzerine yazdığı varsayılan bir eser. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Neden bir kitap, yani özellikle de komedi üzerine bir kitap bu kadar tehlikeli olabilir ki? Hani birileri onu korumak için cinayet işlesin. Senin kaynakların bu konuda ne diyor?
Kaynakların birleştiği nokta şu, bu kitap sadece komediyi değil, gülmenin kendisini yüceltiyor.
Orta Çağ'ın o ciddi, katı, dogmatik atmosferinde özellikle bazı muhafazakar din adamları için gülmek, evet, otoriteyi sarsan, kutsallığı azaltan, hatta şeytani görülen bir eylem.
Tehlikeli bir şey.
Aristoteles gibi, yani çok büyük bir filozofun gülmeyi onaylaması, hatta bunun teorisini yapması, bu katı dünya görüşünün temellerini sarsabilecek bir dinamit gibi adeta. Senin notlarında da geçen bir ifadeyle bu kitap dünyayı tersine çevirme potansiyeli taşıyor. Bilginin ne kadar yıkıcı olabileceğine dair müthiş bir metafor aslında.
Bu çok çarpıcı. Bu tehlikeli bilgi ve onu korumaya çalışanlarla ortaya çıkarmaya çalışanlar arasındaki mücadele bizi doğrudan karakterlere ve temsil ettikleri fikirlere getiriyor. William'ı aklın ve sorgulamanın temsilcisi olarak konuştuk.
Evet.
Peki ya diğerleri? Özellikle kütüphanenin kör ve yaşlı bilgesi Jorge de Burgos. Kaynaklarda onun rolü nasıl analiz ediliyor? Oldukça karanlık bir figür gibi.
Jorge, evet, romanın entelektüel ve ahlaki merkezindeki diğer kutbu temsil ediyor. Körlüğü sadece fiziksel değil, aynı zamanda değişime, yeni fikirlere ve özellikle de gülmeye karşı bir körlük aslında.
Hmm.
O, bilginin tehlikeli olduğuna, kontrol altında tutulması gerektiğine ve belirli kitapların, özellikle de Aristoteles'in komedi kitabı gibi yok edilmesi gerektiğine inanıyor. Senin kaynaklarından birinde Jorge'nin aslında bilginin değil, bilginin yayılmasının ve yorumlanmasından korktuğu belirtilmiş.
Yani kontrolü kaybetme korkusu.
Tam olarak o, kontrolü kaybetme korkusu. O muhafazakarlığın, dogmatizmin ve sansür arzusunun somutlaşmış hali. William'la arasındaki diyaloglar zaten romanın en çarpıcı felsefi tartışmalarını içeriyor.
Bu iki zıt kutup arasında gidip gelen bir de Adso var tabii. Onun durumu da ilginç. Hem ustası William'ın akılcı yöntemlerine hayran, hem de Manastır'ın ve Jorge gibi figürlerin yarattığı o korku ve saygı atmosferinden etkileniyor.
Evet.
Senin notlarında Adso'nun iç çatışmalarına da değinilmiş.
Evet. Adso'nun konumu tam da öğrenme sürecindeki gencin ikilemini yansıtıyor. Bir yandan dünyanın mantıkla anlaşılabileceğini görüyor ustasından, diğer yandan inancın, geleneğin ve otoritenin gücünü hissediyor çevresinde. Onun yaşadığı kafa karışıklığı okurun da farklı bakış açılarını tartmasına olanak tanıyor.
Diğer manastır sakinleri de var tabii.
Tabii diğer manastır sakinleri de, yani başrahip, Cellarius, diğer rahipler sadece yan karakterler değiller. Her biri dönemin farklı güç odaklarını, iktidar mücadelelerini, teolojik anlaşmazlıklarını.
Mesela o İsa'nın yoksulluğu tartışması gibi.
Aynen, örneğin İsa'nın ve havarilerin yoksulluğu üzerine tartışmalar gibi ki bu senin kaynaklarında detaylıca ele alınmış ve tabii insan doğasının karanlık yönlerini temsil ediyorlar.
Bu zengin karakter galerisi ve olay örgüsü aracılığıyla Eco'nun işlediği temalara geçelim o zaman.
Akıl ve inanç çatışması en belirgin olanı sanırım. Senin incelediğin analizler bu temayı nasıl ele alıyor? Yani sadece bir tarafın haklı olduğu basit bir denklem mi bu romanda?
Kaynakların çoğu Eco'nun bu çatışmayı oldukça dengeli sunduğunu vurguluyor aslında. William aklı temsil etse de o da yanılabilir, şüpheye düşebilir, hatta bir noktada kendi yöntemlerinin de bir tür inanç gerektirdiğini fark eder.
Hmm, ilginç.
Diğer yandan inanç da sadece körü körüne bir bağlılık olarak sunulmuyor. Yani manastırdaki bazı karakterlerin samimi inançları veya entelektüel ilahiyat tartışmaları da yer buluyor romanda. Eco'nun asıl eleştirisi ne akla ne de inanca, daha çok her ikisinin de dogmatikleşmesine, fanatizme dönüşmesine yönelik gibi duruyor. Senin notlarından birindeki ifadeyle, tehlikeli olan inanç ya da akıl değil, hakikatin tek sahibi olduğunu iddia etmektir.
Bu çok çok önemli bir ayrım. Peki ya diğer temalar? Bilginin doğası, sansür, iktidar hırsı gibi konular da ön planda. Özellikle kütüphane ve yasaklı kitap üzerinden işlenen bilgi ve sansür meselesi, kaynaklarda bu konuda hangi ilginç noktalar dikkatini çekti?
Bilgi teması çok katmanlı işlenmiş gerçekten. Birincisi, bilginin gücü ve tehlikesi var. Aristoteles'in kitabı bunun en somut örneği zaten.
Evet.
İkincisi, bilginin nasıl organize edildiği, sınıflandırıldığı ve kontrol edildiği meselesi var. O labirent kütüphane sadece fiziksel bir engel değil, aynı zamanda bilginin kasıtlı olarak nasıl karmaşık hale getirilip erişilmez kılınabileceğinin de bir simgesi.
Bir metafor adeta.
Aynen. Senin kaynaklarından biri, kütüphanenin yapısını Foucault'un iktidar ve bilgi ilişkisi teorileriyle bağlantılandırıyor. Yani bilgiye erişimi kontrol etmenin bir iktidar biçimi olduğunu söylüyor. Sansür de bunun doğal bir uzantısı tabii. Jorge'nin temsil ettiği zihniyet, bilginin tehlikeli olduğunu düşündüğü için onu yok etmek veya saklamak istiyor. Bu tarihteki kitap yakmalara, sansür uygulamalarına doğrudan bir gönderme aslında.
Ve tabii iktidar hırsı, dinin yozlaşması gibi konular da var. Manastır içindeki entrikalar, farklı tarikatlar arasındaki gerilimler. Bunlar sadece tarihi bir arka plan mı oluşturuyor yoksa daha derin bir anlam mı taşıyorlar?
Kesinlikle sadece arka plan değil. O dönemdeki papalıkla imparatorluk arasındaki güç mücadelesi, Fransiskenler gibi yoksulluğu savunan tarikatlarla kilisenin zenginliği arasındaki gerilim, sapkın ilan edilen gruplara yönelik engizisyon baskısı.
Evet, hepsi romanda var.
Tüm bunlar romanda William ve diğer karakterlerin tartışmalarına, motivasyonlarına yansıyor. Senin kaynaklarında da belirtildiği gibi Eco, bu tarihi detayları kullanarak dini kurumlarında dünyevi iktidar mücadelelerinden, yozlaşmadan ve iç çatışmalardan muaf olmadığını gösteriyor. Hakikat arayışı dediğimiz şeyin çoğu zaman politik ve kişisel çıkarlarla nasıl iç içe geçtiğini gözler önüne seriyor.
Anlıyorum.
Tüm bu temaları ve karakterleri anlamamızda sembollerin rolü de çok büyük anladığım kadarıyla. Labirent kütüphaneden bahsettik. Bilginin karmaşıklığı, erişilmezliği. Başka hangi güçlü semboller öne çıkıyor senin incelediğin materyallerde?
Aristoteles'in komedi kitabı başlı başına bir sembol dedik. Yasaklanmış bilginin, kahkahanın ve otoriteyi sarsan düşüncenin sembolü ama bir de romanın adına ilham veren gül sembolü var.
Evet, o meşhur son cümle.
Aynen romanın sonundaki o meşhur Latince dizede Stat rosa pristina nomine, nomina nuda tenemus, yani dünkü gül adıyla duruyor, bizde sadece kuru adları kaldı karşımıza çıkıyor. Senin kaynaklarında bu sembol üzerine çok farklı yorumlar var.
Ne gibi mesela?
Kimisi Adson'un kaybettiği o kısa süreli gençlik aşkını temsil ettiğini söylüyor. Kimisi genel olarak güzelliğin ve bilginin geçiciliğini, kimisi de dilin ve isimlerin, şeylerin özünü yakalamadaki yetersizliğini temsil ettiğini düşünüyor. Eco'nun kendisi de bu konuda net bir cevap vermekten kaçınmış zaten. Sembolün yoruma açık olmasını istemiş.
Tıpkı labirent gibi yani.
Aynen öyle. Tıpkı labirent gibi gülde okurun kendi anlamını bulması için bırakılmış bir işaret, bir davet.
Eco'nun üslubundan da bahsetmeden olmaz tabii, senin gönderdiğin analizlerde de sıkça değinilmiş, bu kadar farklı türü, polisiye, tarihi roman, felsefi metin nasıl böyle ustaca bir araya getirebiliyor, bu yoğun bilgi ve sembol yığınını okuru boğmadan nasıl sunuyor?
İşte Eco'nun ustalığı tam da burada devreye giriyor. Bir yandan polisiye gerilimini sürekli canlı tutuyor, yeni ipuçları çıkıyor, şüpheliler değişiyor, tehlike hissi artıyor.
Okuru bağlıyor yani.
Evet, okuru sürekli hikayede tutuyor. Diğer yandan bu gerilimin arasına tarihi detayları, teolojik tartışmaları, felsefi diyalogları ustaca serpiştiriyor. Senin kaynaklarından birinde entelektüel bir macera olarak tanımlanmış roman. Bu tanımı çok sevdim.
Güzelmiş.
Eco, okuru sadece olayların değil, aynı zamanda fikirlerin de peşinden sürüklüyor. Metinler arasılık dediğimiz tekniği de çok iyi kullanıyor. Yani başka kitaplara, tarihi olaylara, mitlere sürekli göndermeler yapıyor. Bu okumayı hem daha zengin hem de daha aktif bir çaba haline getiriyor. Okurdan sadece takip etmesini değil, aynı zamanda bağlantıları kurmasını, şifreleri çözmesini bekliyor adeta.
Peki tüm bu unsurları karakterler, temalar, semboller, üslup bir araya getirdiğimizde Gül'ün adının bugünün okuruna yani sana vermek istediği temel mesaj ne olabilir sence? Bu on dördüncü yüzyıl hikayesinin evrensel çekiciliği nereden geliyor?
Sanırım en temel mesaj, senin kaynaklarında da farklı şekillerde ifade edildiği gibi, düşünce özgürlüğünün, sorgulamanın ve şüpheciliğin önemi.
Roman dogmatizmin, fanatizmin ve bilginin tekelleştirilmesinin ne kadar tehlikeli olabileceğini çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Kesinlikle.
Hakikatin peşinden gitmenin zorlu, hatta bazen ölümcül bir çaba olabileceğini ama bundan vazgeçilmemesi gerektiğini anlatıyor.
Hı.
William'ın bir sözü var, çok anlamlı bence. Belki de şeytanın işi bizi aceleyle sonuca vardırmaktır.
Hmm, evet.
Yani kolay cevaplara, mutlak doğrulara hemen inanmamak, sürekli sorgulamak. Bu mesaj, bilgiye erişimin hem çok kolay hem de manipülasyonun çok yaygın olduğu günümüz dünyasında belki de her zamankinden daha geçerli.
Çok doğru bir nokta. Bu evrensel mesajıyla da Gülün Adı postmodern edebiyatın köşe taşlarından biri haline geldi zaten. Milyonlarca sattı, sayısız dile çevrildi. Senin notlarında on dokuz yüz seksen altı yapımı film uyarlamasına da değinilmiş. Sean Connery'nin William'ı canlandırdığı o filmde bayağı ses getirmişti.
Evet evet, o film de romanın popülerliğini artıran önemli bir faktör oldu. Tabii ki romanın bütün o felsefi derinliğini ve katmanlarını perdeye aktarmak imkansız.
İmkansız tabii.
Ama atmosferi, ana gizemi ve karakterleri bence başarıyla yansıttığını söyleyebiliriz. Hem edebi değeri hem de kültürel etkisiyle Gülün Adı gerçekten de yirminci yüzyılın sonlarında ortaya çıkan en önemli romanlardan biri olarak kabul ediliyor. Senin bize ulaştırdığın bu zengin kaynaklar da bunu bir kez daha teyit ediyor zaten.
Gerçekten de öyle. Umberto Eco'nun Gülün Adı üzerine senin kaynakların ışığında yaptığımız bu e, derinlemesine yolculuğun sonuna geldik sayılır. Gördüğün gibi yüzeydeki cinayet gizeminin çok ötesinde tarih, felsefe, din ve dil üzerine düşündüren, sembollerle dolu inanılmaz zengin bir dünya var bu romanda.
Kesinlikle. Akıl ve inanç, bilgi ve sansür, hakikat ve dogma gibi temel ikilemleri Orta Çağ atmosferinde ama zamansız bir dille ele alıyor. Bu incelemede bize eşlik ettiğin için gerçekten teşekkürler. Ben teşekkür ederim bu kaynakları bizimle paylaştığın için. Kapanışta belki üzerinde biraz daha kafa yormak isteyeceğim bir düşünce tohumu bırakalım o zaman.
Merakla bekliyorum.
Roman, bilginin orta çağdaki kontrol mekanizmalarını, yani yasaklı kitaplar, erişilmez kütüphaneler, dogmatik otoriteler gözler önüne seriyor. Peki yirmi birinci yüzyılda, yani bu bilgi çağında bu kontrol mekanizmaları sence neye dönüştü? Bilgiye erişim görünüşte sınırsızken acaba algoritmalar, yankı odaları, dezenformasyon kampanyaları veya verinin kendisinin metalaşması gibi yeni ve belki daha görünmez labirentler ve yasaklamalar mı var? Yani Orta Çağ'ın kütüphane bekçisi Jorge'nin yerini bugün kimler veya neler aldı? Bu sorularla seni baş başa bırakalım.